Evet. Geldik son rivayete kardeşler. Bu son rivayette e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yine ilk zamanlarda Mekke döneminde daha çevresinde hiç kimse yok. Belki sadece eşi var ve birkaç kişi. Ne yapıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Safa tepesine çıkıyor. Ee, sahihte geçen bu hadis. İmam Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki Ebu Hureyre, hine unzile aleyhi, şu ayet indiği zaman vanzir eşiretekel akrabin ayeti indikten sonra, yani en yakın akrabanı uyar ayeti indikten sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam ya mahşere Kureyş, ey Kureyş topluluğu, veya diyor buna benzer bir söz söyledi diyor ravi. İşteru enfusakum, kendi nefislerinizi satın alınız. Bakın, kendi nefislerinizi satın alınız. Düşünün yani öyle toplanmışsın. Kimi çağırmışlar? Kureyş topluluğunu çağırmış. Kim var orada? İşte Mekke'deki bütün aristokratlar var. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam Safa tepesine çıkmış bir rivayete göre e, ne yapıyor? Bunlara tek tek sesleniyor. Tabi o Safa tepesiyle alakalı e, rivayet başka bir rivayet. Burada da bu sözü söylediğine dair rivayetler var. Ondan dolayı söylüyorum. Diyor ki La ugni enkum minallahi şey'en. Her biriniz kendi nefislerinizi satın alınız. Çünkü benim sizin hakkınızda hiçbir şeye hakkım yoktur. Yani Allah'a karşı benim size hiçbir faydam yoktur diyor. Diyor ki ey Abdülmuttalip oğulları, La ugni enkum minallahi şey'en. Ben sana karşı ve size karşı hiçbir şey ne yapamam? Allah'a karşı sizi koruyamam. Hiçbir şeye de malik değilim. Ey amcam Abbas, yani Abdülmuttalib'in oğlu Abbas. La ugni enke minallahi şey'en. Allah'a karşı seni de koruyamam. Hiçbir faydam ve ne olmaz? Zararım olmaz. Bununla beraber ey Safiye, Peygamber aleyhissalatu vesselamın halası. Diyor ki la ugni enki minallahi şey'en. Senden de hiçbir şey ne yapamam? Allah'a karşı seni de koruyamam. Sana da ne bir zarar ne de bir fayda verebilirim diyor. Ve devamında en son ey Resulullah'ın kızı, sana da diyor ben ne bir zarar ne de bir fayda verebilirim. Bakın devamında diyor ki eğer benden malımı istersen onu sana veririm. Ama Allah'a karşı seni koruyamam. Allah'a karşı sana kalkan olamam. Yani sen şirk işlediğin zaman, sen günah işlediğin zaman seni nefsinle baş başa bırakırım. Sana şefaat edemem. Müşrik olan birine şefaat yetkim yoktur. Herkes kendi nefislerini satın alsın.
Diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle zor bir zamanda Muhammed bin Abdülvahhab'ın deyimiyle tek kişi kalmış ve insanlara tek tek ne yapıyor? Bunu söylüyor. Peki bu hadisi niye getirdi sizce kardeşler? Peygamber aleyhissalatü vesselam şu hadiste apaçık bir ifadeyle apaçık bir ifadeyle tek tek isim vererek ben seni Allah'a karşı koruyamam diyor. Benim sana bir faydam olmaz diyor. Sen kendi nefsini Allah'tan satın al. Nasıl satın alacaksın? İman edeceksin, salih amel işleyeceksin. Bu. Bunu yapmadığın sürece Peygamber aleyhissalatü vesselam seni koruyamaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam seni cehennemden çıkaramıyorsa, yani bir müşriği, amel işleyemeyen birini koruyamıyorsa, bugün kendine veliyim diyen bazı insanların sözlerine ne demeli? Kimi işte cemaatini şalvarının cebinden ne yapıyor? Sırattan geçiriyor. Kimi kibrit kutusunda ne yapıyor? Kendi cemaatini, kendi etbaasını cehennemden çıkarıyor. Veya benzeri şeyler. Eğer Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buna güç yetiremiyorsa bunlar kimdir? Bunların böyle bir şeye hakkı var mıdır? Yoktur. Bunu anlıyoruz. Kıyas etmemiz lazım kardeşler. Kıyas etmemiz lazım. Yani bir adam gelip sana diyorsa ki evet. Çünkü bugün haberlerde birçok kişi duyuyoruz ki adam birini dolandırmış. Ne diye dolandırmış? İşte cennetten ona yer satmış. Adam birini dolandırmış, işte yanmaz kefen satmış. Adam birini dolandırmış, demiş ki seni peygamberle görüştüreceğim demiş. Seni işte Allah'la görüştüreceğim demiş. Seni şurayla görüştüreceğim, burayla görüştüreceğim. Yani imkansız olan şeyleri vaat etmiş. Biz de diyeceğiz ki kardeşim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir şeye gücü yetmiyorsa siz kimsiniz? Kimsiniz ya? Bunun için alim olmaya, bunun için çok kitap okumaya, bunun için derin fıkıh sahibi olmaya gerek yok. Sadece bu rivayetleri insan biraz düşünse, tefekkür etse anlar ki bunlar sahtekardır. Bunlar düzenbazdır. Bunların kimseye faydası olmaz. Sen dua edeceksin, edeceksin, edeceksin. Neymiş? O seni kurtaracak. Allah'tan başka hiç kimse hiç kimseyi kurtaramaz kardeşler. Kurtaramaz. Ta başa dönelim. Yaratan kimse ibadeti ancak o hak eder. Mülkün sahibi kimse ibadeti ancak o hak eder. Cennetin sahibi kim? Allah. O cennete ancak Allah sokar. Cehennemin sahibi kim? Allah. Onu da ancak o yapar. Hidayet de delalet de Allah'ın elindedir. Allah dilerse hidayet verir, dilerse delalet verir. O Allah'ın elindedir. Onun için cennetten işte arsa almak için, cennete girebilmek için illahi bu cemaate tabi olacaksın. Bu cemaat fırkayı naciyedir. Bu hocaya uyarsan kurtulursun gibi bir şey yok. Bunu bildik. Bunu öğrendik en azından.
Kurtulmanın tek yolu Kur'an ve sünnettir. Yani peygambere ittibadır. Siz peygamber aleyhissalatü vesselama uyarsanız Allah sizi sever. Günahlarınızı bağışlar. Bunun dışında şu cemaat, bu cemaat, o tarikat, bu tarikat ve benzeri şeyler insanları kandırmaktan başka bir şey değildir kardeşler. Yani tek çıkış yolu budur demek yalan. Yalandır, yalandır, yalandır. Hiç kimse bunlara ne yapmasın? Hiç kimse bunlara bakmasın. Başka önemli bir mesele. Bakın kardeşler, dünya kadınlarının en hayırlarından bir tanesi kimdir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o biricik kızı Fatma'dır, değil mi? Bunda ihtilaf yoktur. Bununla alakalı sünnette deliller vardır. Düşünün yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir devlet reisi. Devlet reisi. Emrinde bir sürü insan var. Ondan sonra Beytül Mal'da bir sürü mal var. Allah Resulü diyor ki benden mal istersen ben sana mal veririm. Yani bu benim mülkümse al derim. Ama Allah'a karşı seni koruyamam diyor. Fatma annemiz radıyallahu anha geliyor peygambere diyor ki ey Allah'ın Resulü, hani bize bir cariye versen de bize yardım etse. Ellerimiz şişti, çok yorulduk falan. Peygamber aleyhissalatü vesselam buna rağmen ona ne diyor? Git şu zikri çek. Şu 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 otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz dört kere Allahu Ekber. Git bunları çek. Akşam yatmadan önce bu sana kafi gelir diyor. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam biricik kızına bile bunları tavsiye ediyor. E şimdi kıyas edelim kardeşler. Bugün kendine Allah dostuyum diyenlere bakın. Adam çocuğunun düğününü yaparken en lüks düğün salonları. Değil mi? Kral tahtlarında oturtuyorlar. En güzel altınları takıyorlar. En güzel, en pahalı elbiseler diktiriyorlar. Ve kendileri makam araçlarında bir o yana bir bu yana gidiyorlar. Neden kardeşler? İşte bak, basit bir yöntemle insan ne yapabilir? İnsan bazı kimselerin ne kadar sahtekar olduğunu, ne kadar düzenbaz olduğunu anlayabilir. Tabi sadece bu değil. Biz dünya malına bakarak sadece bunu demiyoruz. Biz adamların itikatlarına da bakarak bunu diyoruz. Bizim şaştığımız şey, bizim garipsediğimiz şey şudur. Bütün insanlar açlıktan ölürken gidip parayı kime veriyorlar?
Veli diye isimlendirdikleri insanların cebine sıkıştırıyorlar. Onlar ne yapıyorlar? Onlar kendi çocuklarını lüks içinde yaşatıyorlar. Lüks içinde. Amerika'da okutturuyorlar. Şurada okutturuyorlar. Burada okutturuyorlar. Altından kolyeler, en güzel elbiseler diktiriyorlar. Ama cemaatin ferdi tarlada çalışıyor. Ne olacak? Şeyh'i memnun etmem lazım. Şeyh'i razı etmem lazım. Şeyh'i niye razı edeceksin? Ya o şeyh'i razı edemesem cennete giremem diyor adam. Bak işte bunun için söylüyoruz kardeşler. Kitab-ı Tevhid'in yazılmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Kula kulluktan kurtarıyor adamı. Kula kulluktan kurtarıyor. Yani sen kula kul olmayacaksın. Sen sadece Allah'a kul olacaksın. Eğer sen sadece Allah'a kul olursan Allah'ın hakkını Allah'a, kulun hakkını da kula vermiş olursun. Bunu da bu arada anlamış oluruz. Yani lafın sonu, eğer ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı bile bu tür meselelerde, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu Allah'a karşı koruyamıyorsa gerisini ne yapın kardeşler? Gerisini varın siz düşünün. Bunların her biri örnek olarak anlatılabilir. Çünkü orada bir sürü kişi var. Peygamberin amcası var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün saydığı kimseler için söylenebilir.